Nereye gidiyor?
Sar sar. Yukarıda kal dedim mi saracaksın. Arkadaşlar herkese günaydın. Yine değişiklik yaptık. Balıktayız. Her zamanki gibi. Eşim var. Crystal.
<laughs> Günaydın.
Good morning.
Good morning.
Günaydın. Bir de ta Zonguldaklardan kuzenim geldi. Bugün jig yapıyoruz arkadaşlar.
Günaydın.
Yiğit'in de elinde gördüğünüz gibi. Daha yeni başladı jig yapmaya. Ben çıkrıkla yapıyorum. Büyük bir jigle, 100 gram bir jigle. Bir 80 taktık, bir de LRF taktık. Bakalım jigleyeceğiz. Sadece jig yapacağız arkadaşlar bugün. Belli bir tarafındayım. Balık yazdıracağız, indireceğiz. İnşallah güzel bir heyecan olur. Videoya geçmeden like ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Çav çav bay bay diyorum. Evet arkadaşlar. Çok uzak bir meraya geldim. Aşağıda güzel balıklar yazıyor. Derinlik 40 metre. Kuzenim Yiğit 60 gram jigla. Benle eşim 18 gramla LRF ile giriyoruz. Belki tral yakalarız. Şöyle kiloluk trallardan. Olursa tadından yenmez. Göreceğiz.
Say almost in the deep, what, like 15 seconds?
No, no, you will go in deep baby. In the down.
All the way.
Aşkım, you open everything. You open here.
I open. What did I do?
It's okay, you don't make special. Go on the deep.
Well, you didn't tell me special, obviously.
Yeah. <laughs> Makineyi açmış arkadaşlar da onu söylüyorum. Aşağıda çok güzel balık yazıyor ama arkadaşlar hepsi kolyoz. Veyahut da ne bileyim başka bir balık. Yemlik balık. Büyük balık değil yani.
Let's go.
Arkadaşlar kaçırdım. Kaçırdım, bindirdim, kaçırdım.
What is it, Ashton?
Amberjack it was. Ah. Kaçırdım. Gördün mü kalama sesini?
Oh, I got too excited. Bastard.
Güzel bir balıktı. Kilo üzeri bir balıktı arkadaşlar ama nasip olmadı. Bir daha indiriyorum aynı yere. Aynen. Kaldır sar. Kaldır sar.
Come on, Yeet.
Ver bakayım, ver. Büyük balık, büyük balık, büyük balık. Ver. Ver.
Ah.
Oo, büyük balık, büyük balık. Kamerayı çevir. Kanka palaz değil. Palaz değil. Değil değil, büyük. 2, 3 kilosu var. Arkadaşlar Yiğit bindirdi.
Yeah, do you want
Gel Yiğit. Gel bak, kaldırıyorsun. Bekle biraz dövüşsün. Biraz yorayım.
Tamam.
Kamerayı kapatma.
Tamam.
Bak. Kaldırdın.
Hı hı.
Boşluğunu aldın. Kaldırdın. Boşluğunu aldın. Al bakayım. Al. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Güzel balık. Güzel balık.
to eat?
Aynen Yiğit. Haydi oğlum. Cikli ilk balığın olacak. Haydi. Aynen. Kaldır. Aynen. Aşağı inerken boşluğunu alıyorsun. Aynen. Al boşluğunu. Süper. Aynen. Güzel balık. 2 kilo 3 2'nin üzerinde bir balık. More than 2 kilogram baby. Haydi. Acele et. Zevkini çıkar oğlum. Acele et. Bekleme, bekleme. Aynen. Arkadaşlar çıkarmak nasip olursa Yiğit'in ilk balığı. 45 gram Pink Zebra Glow'a bindi. Haydi bakalım. Big one baby.
Yes, come on, Yeet. Brilliant.
Haydi. Yavaş kanka. Kaldırırken yavaş, aşağı indirirken hızlı sarıyorsun.
It's hard, isn't it?
Aynen, süpersin. Haydi. Az kaldı. Haydi. Daha balığı göremedik arkadaşlar. Yavaş kaldırıyorsun, aşağı inerken hızlı sarıyorsun. Hızlı sar. Aynen. Acele etme. Acele etme. Tadını çıkar. Haydi bakalım. Önemli misineyi sürdürme tekneye. Başka bir şey istemiyorum senden. Aynen. <laughs> Yavaş, acele etme.
Bravo, Yeet, bravo.
Acele etme. Yavaş kaldırıyorsun, hızlı sarıyorsun. Aynen. Süpersin. Gördük. O güzel balık. Güzel balık. Palazdan büyük.
Oh.
Gel. Aşkım, can you take camera in your hand? Güzel. Palaz değil. Güzel balık. Yavaş. Bekle. Yavaş. Gel bakalım.
Can't get it.
Gel. Aynen 2 kilo falan. 3, 2,5 kilo falan.
Oh, wow.
İşte. Male. Ne palazı lan? Görmüyor mu boyu?
Baksana 2,5 kilo falan var. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Yiğit'in ilk balığı. Bugün yiyecek Allah'ın izniyle. 2-2,5 kilo bir balık. Jiglerimizi de tamamen ambarlamış. Daha doğrusu asistlerimizi. Tut bakayım Yiğit.
Woo!
Arkadaşlar şöyle bir yakından göstereyim.
Ah, it stopped. Ah.
Don't touch the screen one time.
This.
Screen. Screen.
Oh.
Arkadaşlar çok güzel bir balık. Tut bakayım.
Nasıl tutacağım?
Bak şöyle tut ağzından. Korkma, bir şey yapmaz. Korkma. Aynen. Ver bakalım. Yiğitim şöyle bir ters ışıklasın. O şöyle geç bakayım. Heh, şöyle kaldır kaldır balığı kaldır. Şu, oğlum şöyle kaldır. Ha. Güzel bir balık. 2 kilo, 2,5 kiloluk bir balık. Kardo, güzel. <laughs> Göster bakayım bir balığı.
Hey!
Göster bakayım. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Şöyle düz tut, düz tut. Heh. Şöyle tutsana oğlum şuradan tut. Aynen. Heh, aynen. Şöyle. Vay. Aferin lan.
Yenge?
Yay!
<laughs>
<laughs> Aşkım.
No, good. <laughs> Bravo, Yeet!
<laughs> Bravo.
Woo!
Arkadaşlar ama güzel başladık. Ben bir tane kaçırdım. Yiğit kardeşim bir tane aldı kuzenim. Devam ediyoruz. Rast gelsin diyoruz. Haydi bakalım. Yes aşkım, yes you catch already. Oh. Of gobene gobene aşkım put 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 put. Stay like this. Stay like this. Arkadaşlar Uğur'um kapatsan arayacağım seni. Arkadaşlar bir tane gobene aldık. Bekle kapat. Arkadaşlar bir tane gobene aldık. Yes, stay like this. Stay like this. Yes, open. Yes.
Oo.
He won't go?
Yes. Playing. Playing. Hemen canlı indireceğim arkadaşlar. Yes.
Come on, just play.
Aşkım just playing. Yes. Just playing. Yeah.
What do I do?
You don't have to do nothing.
Ah.
Just play with the fish. Arkadaşlar suyu da tut diyorum. Canlı indireceğim onu direkt. Tabi ortalık 56.
Sure he's not gone? I don't feel him anymore. Should I close my line?
Sure. Sure. Wait.
Hang on.
Yeah. Haydi. Hemen canlı indireceğim. Takacağım. Çok güzel bir gobene. Belki güzel bir balık bindiririz.
Yeah, he's here. Shall I let him play?
Yeah. Wait baby. Wait. Give me just a second. Arkadaşlar yemeğe bağırtmak istemiyorum. Hemen takımı yaptım. Yes baby, you can take off.
Wait. Continue.
Oh, he's coming.
70 50'lik bir şok liderle indireceğim.
Gideon.
Yes baby. Bring, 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 bring.
Come in. What did I do? Or did you do it?
Aşkım, we have to go back. How I can catch the...
I did try to go back.
<laughs> It's okay, no problem. Kaçırdık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir daha tutarsa bir dahakine indiririz.
This is his fault.
<laughs> Give me five.
I was held in there for ages.
<laughs> Okay.
All you had to do is bring him in.
Problem yok. Problem yok arkadaşlar. Her şey güzel.
Loser.
Her şey yerinde.
<laughs> You don't start. <laughs> This was his fault for taking too long.
Aşkım.
No, this is your fault for taking...
Listen, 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 listen.
Nah, <laughs>
How I can catch line like this? You have to go back a little. But no problem.
No, this is your problem.
This is not problem. <laughs> Aa, diyor ki senin problemin, benim bir hatam yok diyor.
<laughs>
<laughs> Okay baby, how you say?
Oh.
<laughs> Arkadaşlar sıkıntı yok. Olmadı, nasip değilmiş. Devam ediyoruz ama devam. Go. Hop. Yes. No, very small things. Arkadaşlar bir şey aldım. Ne aldım bilmiyorum. Ah, gitti. Hop. Look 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 aşkım.
Oh.
Arkadaşlar palamı tuttum. Hemen canlıya indireceğim.
You got it? Woo! Is this the same?
Hemen canlıya indireceğim. Yes.
Perfect. Oh, I bet you don't lose yours. Hey, Ashcombe.
Yes.
Yeah, I'm gonna do.
Aşkım, take it yours.
Oh, I was going to film you doing this.
Allah'ım ya Rabbim ya. Direkt aşağı iniyor arkadaşlar. O öyle sallanacak. Derinlik 30 metre. Bakalım neler olacak. Belki vurur, belki vurmaz.
Should I turn off for a little minute?
Just touch the screen baby. One time. Yeah.
Evet arkadaşlar, aşağıya indirdim. 8 tur kaldırdım. Kalama ayarını yapıyorum. Kamış yuvasına takıyorum. İnşallah güzel bir balık biner. Ava devam ederiz. Rast gelsin.
Not get my face in there.
Evet arkadaşlar. Hanım yapıştırdı yazılıyor herhalde. Artık yazılı mı geliyor ne geliyor bilmiyorum.
Here comes. You ready?
O istavrit. Up, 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 up.
I'll step back, yeah?
Yo, istavrit mi? Aynen istavrit yakaladı.
Too small.
Keep it, we will release. Bırakacağız arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi küçük bir istavrit. Şöyle. Hop. Haydi. Hop. Güle güle. <laughs> Devam. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Bugün Yiğit kuzenim yapıştırdı bir tane. Bir tane ben kaçırdım. Eşim Crystal da 2-3 tane istavrit tuttu. Oraları kamerayı açmadık. Bu videoyu yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Videoya like ve abone olmayı unutmayalım. Ücretsiz diyoruz. Herkes bunu biliyor. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Çav çav bay bay diyorum. Aşkım.
Ciao, ciao, görüşürüz.
Görüşürüz. Yiğit'ciğim nasıl bir duygu?
Görüşürüz. Bay bay. Çok güzeldi.
İlk defa Karadeniz'den geldin. Jigle balık avladın.
Evet. Çok İnşallah.
Devamı da gelecek değil mi yavrum? Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz değil mi kanalımıza?
Evet, abone oluyoruz, videoyu beğeniyoruz.
Tamam haydi bakalım. Arkadaşlar ön tarafta da gördüğünüz gibi bir tane can simidi bulduk. Valla yolda gelirken buldum. Patlak. Atmışlar veyahut da düşmüştür bilmiyorum. Onu da çöpümüze atacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.